Yani e, ortada bir düşman e, oluşturuldu ve bu düşman da şu anda görevini yapıyor. Yani yaşadığımız son süre e, sizce Sayın Yaycı, anladığım kadarıyla İsrail'in genişleme politikasına e, ekmeğe yağ sürme gibi e, ta, bu tabiri kullanabiliriz değil mi?
Aynen, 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 aynen.
Şu an.
Ekmeğin üstüne tereyağı sürüyorlar. Üzerine de bir bal sürüyorlar. İnanın yani böyle bir durum var. Şimdi peki o geliştirilen silahlar, bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan beri geliştirilen silahlar yirmi beş senedir hem de Gazze soykırıma uğrarken, Gazze'de Filistinli kalmaz iken niye kullanılmaz? Niye Birleşmiş Milletler'deki İran temsilcisi bize saldırılmadığı sürece biz hiç bu meseleye dahil olmayacağız der ve bu toplumdan gizlidir? Tek resmi açıklaması İran'ın budur Birleşmiş Milletler'de. Biz Gazze meselesine dahil olmayacağız, bize saldırılmadığı sürece diye. Zaten İran Gazze için saldırmamıştır ki İsrail'e. Yani bu sözde saldırı var ya, sözde saldırının sebebi Gazze değildir bir kere. Bunu kafalardan bir çıkartalım. İran'ın bu sözde saldırısı, bu senaryotik saldırısı İsrail'in Şam'daki büyükelçiliğine saldırısına bir cevaptır. Yani Gazze ile alakası yoktur. Şimdi bunu allayıp bullayıp Gazze'ye şöyle yaptı, Gazze'ye hiç alakası yok. Zaten böyle bir açıklaması da yok. Gazze için yaptım demiyor adam. Ben bunu bir misilleme olarak yaptım diyor. Çünkü ben zaten söylemiştim diyor. Bana saldırmadığın sürece ben Gazze meselesi beni hiç ilgilendirmez demiştim diyor. Şimdi peki bu saldırı işte sözde öyle bir durum oldu ki Gazze'deki soykırımda, Gazze'deki soykırım artık yönetimleri zor durumda bırakmaya başladı. İsrail yönetimini destekleyen Batı devletlerini çok zor durumda bırakmaya başladı. Neden? Çünkü artık halklar isyan etmeye başladı. Amerika'da protesto gösterileri, Fransa'da protesto gösterileri, İngiltere'de protesto gösterileri, şurada burada protesto gösterileriyle yönetimler çok zor durumda kalmaya başladı. Yönetimler aslında İsrail'i desteklemekten vazgeçmek falan istemiyorlardı. Ama o zaman bu İsrail'e tekrar desteği, kamuoyu desteğinin sağlanması ve Gazze'deki soykırımın ikinci plana itilmesi için bir olay gerekliydi. Olay böylece oluşturuldu. Şimdi olay oluşturuldu. Önce gitti İsrail, İran Büyükelçiliğini vurdu Şam'daki. Ya bir kere soru işareti şu.
Evet.
İran'daki Büyükelçiliğini nasıl vurdu? Halep'te Türkiye sınırına elli sekiz kilometre uzaklıktaki Halep'i nasıl İsrail vuruyor ikide bir zırt pırt? Efendim bazıları bunu saklamaya çalışan bazıları şöyle diyor Emre Bey. Diyor ki efendim bunlar hava sahasına girmiyorlar. İsrail, İsrail hava sahasından atıyorlar. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Kimseyi kandırmayın. Bu uçaklar fır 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 Suriye hava sahasına giriyor. Ya peki nasıl giriyor kardeşim? Bu Suriye hava sahasını kim kontrol ediyor?
Rusya kontrol ediyor. Hani Rusya ile İsrail birbirine güya düşmandı? E Rusya İsrail'e hava sahasını Suriye'nin açıyor. iki bin on birden beri Suriye hava sahasını resmi olarak kontrol eden Rusya'dır. Suriye hava sahası kontrolünü Rusya'ya vermiştir. Yani bu resmi veriştir. E Türkiye bir sinek dahi sokamazken P K K, Y P G'ye Rusya müsaade etmez, Amerika istemezken Amerika'nın Heronları, Amerika'nın Predator insansız hava araçları, silahsız insan, silahlı insanlı hava, insansız hava araçları, Predator e, şey, e, İsrail'in Heronları, gene SİHA'ları, İsrail ve Amerikan uçakları Suriye'nin e, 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 hava sahasında pır pır dönüyorlar. Pır pır dönüyorlar.
Yani sadece e, Sayın Yaycı, Irak, e, şey, özür dilerim, İran, e, İsrail, e, Amerika Birleşik Devletleri ekseni değil, Rusya da mı bu işin, e, bu tiyatronun bir parçası?
Kim müsaade ediyor? E, tabii Rusya, e, Rusya, Rusya müsaade etmese böyle bir şey olur mu? Yani nasıl girecek e, e, İsrail uçakları? Nasıl girecek? Şimdi böyle bir durumda karşı karşıyayız. Şimdi bunlar bir kere şunu herkes aklına sokmalıdır. İkinci Dünya Savaşı bittiğinde Potsdam ve Yalta konferanslarında Amerika Birleşik Devletleri, Sovyetler Birliği ve İngiltere masaya oturdular. Ve dünyayı paylaştılar. Avrupa'yı ikiye böldüler. Yetmedi Almanya'yı ikiye böldüler. Yetmedi Berlin'i ikiye böldüler. Ve dediler ki bu taraf senin, bu taraf benim. Dünyada böyle iki kutuplu şekilde yöneteceğiz. Birbirimize düşman gibiymiş gibi görüneceğiz dediler. Halbuki bunlar İkinci Dünya Savaşı'nda hepsi beraber aynı tarafta değil miydi?
Evet.
Aynı taraftaydı. Şimdi tarih bilmeden konuşunca böyle algı yönetimine mağlup olursunuz. Algı yönetimine, algı kampanyalarına mağlup olursunuz. Buna hepsi aynı taraftaydı. Şimdi Suriye'de bunlar birbirlerine en ufak silah sıkıyorlar mı? Yani silah sıkıyorlar mı? İran Amerikan askerine saldırıyor mu oradaki? İranlı bir sürü grup var. Rusya Amerikan askerine ya da Amerikan askeri Rus askerine ateş açıyor mu? Bugüne kadar İkinci Dünya Savaşı'ndan beri bir tane kurşun acaba Amerikalı Rus askerine atmış mıdır? Rus askeri Amerikalı askerine, Amerikan askerine atmış mıdır? bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan bugüne kadar bir kere İran, İran o geliştirdiği füzelerle dün hikayeden olan hariç olmak üzere bir kere İsrail'e saldırmış mıdır? Hayır. Hayır.
Uyanın. Uyanın. Uyan Türkiye. Bu oyunlara gelme. Hedef sensin. Hedef Türkiye. Şimdi bunu görmek lazım. Bu, bu.
Evet, e, çok önemli bir e, konuya e, temas ettiniz şu anda. Aslında sorularımın arasındaki değerli izleyicilerimiz de o merak ediyor sizin e, özellikle Türkiye e, bu krizin, bu tehlikenin neresinde e, tarzında sorular da var sosyal medyadan size e, sormam konusunda. Türkiye nasıl bir politika izlemeli peki önündeki bu büyük tehlike karşısında? E, Türkiye bekleyen tehlikeler e, nelerdir? Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi Emre Bey, öncelikle bu dünkü saldırı meselesini, yani İsrail İran Büyükelçiliğine saldırdı. Sonra böyle aynen Ukrayna-Rusya savaşında olduğu gibi hatırlarsanız bir ay önce Rusya Ukrayna'yı işgal edecek, Rusya Ukrayna'yı işgal edecek.
Evet.
Ya nereden çıktı falan filan diyorsun. Hepsi planlı programlı, konuşulmuş, edilmiş, bilmem ne olmuş olduğunu görüyorsun. Yani Amerika gün, saat verdi hatta yani. Böyle böyle. E şimdi de İran vuracak, İran vuracak, İran şöyle yapacak. Sonra İran, İran ya kendisi yapıyor bunu. İHA'ları, SİHA'ları kaldırıyor. Pır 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 altı saatte dokuz saat arasında gidecek. Ve bunu videoya çekiyor. Canlı yayın yapıyor. Dünya medyasına pompalıyor. Bak şimdi böyle saldırı olur mu ya? Biz askeriz. Böyle böyle komedi bir şey olabilir mi ya?
Yani haber verir tarzında bir saldırı değil mi? Ben geliyorum, dikkat et.
Onlar da onlar da böyle uça yavaş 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 gidiyor. Yani keklik gibi. Keklik gibi gidiyor affedersiniz. Ondan sonra. E sonra biz dedik ki bakın onun da müsebbibi biziz ha. Ya senin elinde bir balistik füze vardı hani niye atmıyor bu İran falan dedik. Bu ilk açıklamalardan sonra. Türkiye'de herhalde ilk söyleyen benim. Niye balistik füze atmıyor? Hani vardı elinde diye. İran pat diye balistik füze attım dedi. Allah Allah. Bu önce SİHA'ları kaldırdı. E şimdi bu gerçek mi değil mi? Hemen İsrail oradan cevap verdi yarım saat sonra. Evet dedi. İran bize balistik füze attı dedi. Kardeşim nereye düştü? Bunlar nereye zarar verdi? Ne oldu? En sonunda bir tane bir laf çıktı. Bir bedevi, yani Müslüman köyüne, Arap köyüne düşmüş. Orada da bir bedevi yaralanmış. Kardeşim bu memleketin, bu İsrail'in Tel Aviv kenti yok mu mesela? Eilat kenti yok mu? Bilmem şurası burası yok mu? Oralara niye düşmedi?
Evet.
Ha? Gazze'nin oradaki askeri birliklerin üzerine niye düşmedi? Niye düşmüyor? Hepsi de düşürüldü. Hepsi de indirildi. Bize bir şey izlettirildi. Bu arada biliyorsunuz daha önceden de daha önceden de Erbil, biz tam hava harekatları yaparken Irak'ın kuzeyine P K K, Y P G'ye bir anda durduk yerde bu İran gitti Erbil'e ben füze saldırısı yaptım dedi. Allah Allah. Bir tane de resim koydular. Başka hiçbir bilgi yok ha. Bir tane resim. Medyada bir resim. Burası bu. Amerikalılar değil. İsrail destekçilerini vurduk. Kimsenin öldüğü öldüğü yok. Hiçbir şey yok. İsrail destek. E peki tamam. İsrail destekçilerini vurduk.
Ondan sonra Amerika ne dedi biliyor musunuz? Biz P K K, Y P G'ye hava saldırısı yaparken hava taarruzlarıyla, hava operasyonlarıyla onları etkisiz hale getir, getirmeye çalışırken Amerika dedi ki ya bu İran hava tehdidi oluşturuyor Peşmerge'ye. Biz buraya hava savunma sistemleri kuralım dedi. Kime karşı kuruyorlar aslında hava savunma sistemini? Kim gel gel yaptı? Türkiye'ye karşı kuruyorlar. Kimin, kim buna zemin hazırladı? İran. Şimdi tam Amerika köşeye sıkışmıştı. Amerika'da isyanlar başlamıştı hatırlarsanız.
Evet.
Bir e, sıkı yönetim falan ilan edilmişti. O esnada birden İran destekli gruplar Ürdün'deki bir askeri üsse, Amerikan askeri üssüne saldırdılar dediler.
Saldırı.
on beş tane, on tane Amerikan askeri öldü dediler. Bir anda Amerikan kamuoyu konsolide oldu. Milli bir duygu oluştu. Dış politikada birlik beraberlik oluştu ve o yürüyüşler durdu. Ya hep devamlı buna İran merhem oluyor. Şimdi Gazze'deki soykırıma, soykırıma karşı da bu olay oldu. Şimdi hiç kimse Gazze'deki soykırımı konuşmuyor şu anda. Şu anda herkes, Birleşmiş Milletler dahil, herkes İran-İsrail gerilimi. Ya ne gerilimi kardeşim? Ne oldu? Kim savaştı? Kim etti? Hiçbir şey yok ortada. Ondan sonra Gazze, Gazze'de bunlar ikinci plana atıldı. Şimdi o dünkü Kobedi işte güya saldırdı ama hiçbir hasar yok. Hiçbir şey yok. Şimdi ne olacak biliyor musunuz? Bir, İsrail genişleyecek. Nasıl genişleyecek? Diyecek ki bakın biz İran'a saldırmayacağız dedi İsrail.
Evet.
Dikkat edin. Ama uluslararası ilişkilerciler bunu çok iyi bilirler. Altında şöyle bir şey var. İran bulaşıklarına, İran destekli gruplara cezalandırma yapacağız dediler. Bunlar nerede? Lübnan'da. Bunlar nerede? Onlara Suriye'de.
Suriye, Irak.
Bunlar nerede? Irak'ta. Bunlar nerede? Yemen'de. İsrail bu taraflara doğru bunları mazeret göstererek büyüyecek. Peki Suriye'nin güneyinden giren İsrail, kuzeyden, Suriye'de bir sürü İsrail destekli grup var değil mi?
Evet.
Öyle e, İran destekli grup var. E peki bu İran destekli gruplar sadece güneyde mi? Suriye sınırında mı? Hayır, içeride de var. E peki bunları kimle temizleyeceksin? P K K, Y P G ile temizleyeceksin. E P K K, Y P G ile temizleyeceksen sen bunu. P K K. <laughs> O zaman Türkiye'nin düşmanları birleşecek. Suriye'nin kuzeyinden ve doğusundan güneye doğru inen ve merkeze doğru giden P K K, Y P G ile Suriye'nin güneyin, kuzeyinde, güneyinden yukarıya doğru çıkan İsrail kuvvetleri birleştiği an İsrail Türkiye'ye fiilen komşu olmuş olacak. Ve bir P K K, Y P G İstan kurulmuş olacak. Bu tam bir İsrail, büyük İsrail projesidir.